Vallahi o altı yol denen mevkinin başında şöyle durdum. Aman ya Rabbi, yetmiş yaşındaki kadınlar şort ile dolaşıyorlar, çırılçıplak. Kadınlar, erkekler korkunç bir isyan içinde. yedi yaşındaki kız çocuğu da soyunmuş, yetmiş yaşındaki kadın da soyunmuş. Düşündüm, öyle bir akıyor ki, öyle bir insanlar o Osman Ağa Camisi'ne doğru yahut Rıhtıma doğru, denize doğru öyle bir akıyor ki, dışarıdan bakan insan bunlar için Allah Allah, sanki bu insanlar Allah yokmuş gibi yaşıyorlar. Sanki hesap yokmuş, sanki cennet cehennem yokmuş, sanki Hazreti Muhammed Mustafa yokmuş gibi yaşıyorlar. Böyle bir hayat olamaz. Korkunç. Hani biz Allah'a inanıyorduk? Hani biz hesap gününe amentü billahi ve melaiketihi diyorduk, melekler vardı hani. Sağımızda sevaplarımızı yazan, solumuzda günahlarımızı yazan meleklere iman etmiştik hani. Sanki melek yokmuş, sanki Allah yokmuş gibi yaşıyor bu insanlar. Böyle olmaz. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi, kitaplara iman ettik. Kitaplar ne diyor? Kitap ne söylüyor? Örtünmeyi emrediyor. Ey Müslüman olduğunu söyleyen kadınlar, baş açık sokağa çıkmayın diyor Hazreti Allah. Baş açık sokağa çıkan kadınlar sanki Allah yokmuş gibi çıkıyorlar. Daha niye kitaba inandığınızı söylüyorsunuz? Kitabın kabına, kalıbına mı inandınız? Allah'ın kitaptaki hükümlerine mi inandınız? Ve rusulihi, peygamberlerine inandık diyorlar. Peygamberler böyle mi söylüyordu? Peygamberlerin peygamberi, kainatın efendisi, Allah'ın Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Layedxulul cennete deyyûsün. Vallahi sahih hadistir. Buyuruyor ki, deyyus olan kişi cennete giremeyecek. Layedxulul cennete deyyûsün. Bakın üç kelimedir. Deyyus olan insan cennete giremeyecek deyince sahabe-i kiram telaşlanıyor. Cennete giremeyenleri biz şimdiye kadar kafirler olarak biliyorduk. Ya Resulallah, bu deyyus da kim?
Menid deyyusu ya Resulallah, bu deyyus dediğiniz kim, ne oluyor bu diye soruyorlar. Efendimiz cevaben şöyle buyuruyor. Eddeyyu lezî lâ yegâru alâ ehlihi sadaka Resulullah. Deyyus o kişidir ki açık saçık, cilalanmış, boyalanmış, pudralanmış, allıklı, şıllıklı, böyle vücudunun kalıbını, biçimini ortaya koyacak şekilde kuaförde saçını yaptırmış, tırnaklarını boyalamış, dudağını cilalamış olduğu halde sokağa çıkar da o kadına erkeklerin şehvetle bakmaları karşısında yüreği daralmayan, canı sıkılmayan, hassasiyet göstermeyen her erkek deyyustur buyuruyor. Buyurun. Peygamber bu işte. Hani sen peygambere inanmıştın? Peygamberin kaşına gözüne mi inandın? Ahkamına ve sünnetine ve hadisine mi inandın? Bunlar mühim meseleler. Bunlar halledilmeden Müslümanlar iflah olamaz. Çırılçıplak kadın şortla dolaşıyor, yanı başında onun kocası olduğunu zanneden hayvan adam zerre kadar alakadar olmuyor, tüyleri ürpermiyor, hassasiyet göstermiyor. Denizlerde, festivallerde çırılçıplak soyunan kızların ve kadınların kocaları, babaları vallahi deyyustur, billahi deyyustur. Ama kime söylersiniz kardeşim? O hocam diyor, sen diyor çok eski kafalısın diyor. E benim kafam şu ayetlere, şu hadislere uygun mu değil mi? Uygun. O halde sen Allah'ın kitabını eskimiş diyorsun. Biz kafamızdan söylemiyoruz ki, Allah'ın kitabından, Peygamberimizin hadisinden söylüyoruz. Benim eski, benim kafam eskiyse sen Kur'an-ı Mübin'e bu ithamı ediyorsun. Sen peygamberin beyanatına eskimiş, bayatlamış, artık işe yaramaz diyorsun, öyle mi? Daha niye amentü billahi dedin ve melaiketihi dedin ve kütübihi niçin dedin ve rusulihi niçin dedin ve bil yevmil ahiri niçin dedin ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi niçin dedin? Niçin amentü dedin? İşte mesele burada.